Arkadaşlar bugün sizlerle hiçbir şey çekmeyeceğim ama e, like like atarsanız belki tek renk challenge da çekebilirim. Babam da olabilir. Size şu, <laughs> ne gördüğünüzü anlayamadınız değil mi? Arkadaşlar birazdan size bir şey diyeceğim. Alın şunu yiyin ilk önce. Bir tane ısırın şuradan. Yediniz mi yarısını? Tamam yemişsiniz. Yiyin. Tamam ben de yiyeyim. <laughs> Tadı güzel değil. Arkadaşlar ilk sizden özür dilere, özür dilere, dileyerek başlayalım. Ee, çok video çekmedim biliyorum. Ee, otelin gelmesini bekledim. Sizi üzmeyeyim diye bugün bir video çekeyim dedim. Ay, büyük ablalar da izlesin çok iyi. <laughs> Ama lütfen abone olun. Bak çok sevdim sizi. Ee, on dokuz beğeni gelmiş. on dokuz belki bir bakarsan yirmi beğeni gelir. Lütfen siz de YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Hmm. Instagram adresimi de söyleyeyim mi? <laughs> Tabii ki de. Ee, daha sonra söylerim, bilmiyorum. Instagram, ben Instagram koymuyorum ama e, anneme söyleyebilirim. Annem izin verirse. Şimdi onu bırakalım da. Ee, e, bugün çok kısa bir video çekeceğim. Bugün değil. Şimdi çok kısa bir video çekeceğim. Ama havuzda neler neler. O kadar çok her gün. Dur hapşuracağım. Hapşuracağım. Bir daha hapşuracağım. Durun ya arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar bugün sizlerden üç video mu? Hayır. Ay, ay yanlış söyledim. Bir video mu? Hayır. İki video mu? Hayır. Üç video mu? Hayır. Dört video çekeceğim. Ama o dört video olamayabilir. Üç video da olabilir. Yapamayabilir. Bu arada gecenin köründe yapacağım. Bu arada bir tane video izleyemediyseniz de daha sonra yarın da izleyebilirsiniz diğer videoyu. Ama otelde öyle bir çılgınlıklar yapacağım ki İnci ile çekeceğiz. İnci kim dediğinizi duyar gibiyim, benim arkadaşım. Hatta Bu YouTube'u e, bırakmayabileceğim. Keşke ilk ilk başlasaydım. Sesi Gel Çocuğu da çok, çok istiyorum. Çok seviyorum. E, lütfen ona bir tane like atın. E, bir de onu severek izliyorum. Lütfen Sesi Gel Çocuk da bana like atsın. Kalp. Tabii ki arkadaşlarım da kalp. Güm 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 güm. Sesi Gel Çocuk çok seviyorum ve onun evine gitmek istiyorum. E, severek izlediğim bir. Ne diyeyim? Sesi Gel Çocuğu çok seviyorum ama çok. dört dakika olmuş ya. Neyse. Kapatmayalım mı? Tabii ki de kapatalım. Arkadaşlar dört video galiba çekeceğim ama söz veremem. Gece gecenin ikisinde ya da üçünde çekeceğim. Kalkacağım ama çok yorgun olabilirim. Teyzemin bugün doğum günü değil ama biz otelde olacağımız için şimdi kutlayacağız. Teyzem gelirse, annem de gelirse video çekemeyeceğim için galiba üç gelecek. üç. Tamam mı? üç video bekliyorum. Bu videoyu da saydım. Hoşçakalın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Lütfen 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 abone olun. Hoşçakalın.